Değerli dostlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda yeni bir alımdan bahsetmiş olacağız. 9 Eylül Üniversitesi Rektörlüğü bünyesinde farklı birçok dalda sağlıkçı atamasının var olduğu, destek personeli ve bazı farklı kadrolarda alımların var olduğunu belirtmek istiyorum. Uygunsanız muhakkak değerlendirin. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, 9 Eylül Üniversitesi'nin detaylarını başvuru sayfası linkinde yorum kısmına sabitledim. Rahatlıkla bu sayfaya erişim sağlayabileceğinizi belirtmek isterim arkadaşlar. Pekala. Şimdi hangi dalda atama olacak, ne zaman başvuru olacak, nereden başvuru yapılacak bilgisini aktarayım. 29 Ocak tarihinde başladı. 12 Şubat tarihinde başvurular bitmiş oluyor. Kariyer Kapısı üzerinden online şekilde başvurunuzu yapacaksınız. Herhangi bir yazılı veya sözlü sınav olmayacak. Doğrudan puan üstüne göre atanmış oluyorsunuz. Sadece eczacı pozisyonunda puan üstünlüğü yok. Diğerlerinde tümünde puan üstüne göre bir atama olduğunu belirtmek isterim sevgili dostlarım. Şimdi hangi kadroda atamalar mevcuttur? Onların bilgisini aktaralım. Tekniker düzeyinde biyomedikal cihaz teknolojisi ön lisans mezunları veya makine ön lisans mezunları başvurusunu yapabilecektir. Teknisyenlerden ise elektrik elektronik düzeyinde alımların var olduğunu veya tesisat düzeyinde teknisyen alımların var olduğunu yazmış durumda arkadaşlar. Bunun haricinde hemşire lisans mezunları başvurusunu yapabilir. Sağlık fizikçisi ataması olacaktır. Fizik, fizik mühendisliği, radyoterapi fiziği vesaire bu tarz bölümlerden mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Fizyoterapist ataması olacaktır lisans düzeyinde. Psikolog ataması olacaktır. Psikoloji bölümleri veya eczacı, az önce bahsetmiş olduğumuz üzere eczacılık alımları ataması yapılmış oluyor. Diyetisyen ataması olacaktır. Sağlık teknikerlerinden ağız ve diş sağlığı, tıbbi laboratuvar teknikeri veya ameliyathane hizmetleri veya farklı bir pozisyonda yine yerde çalıştırılmak üzere, mesela bu ağız ve diş sağlığına çalışacak, bu ise uygulama araştırma hastanesinde çalışacak. Ameliyathane hizmetleri ön lisans mezunları. Hocam ikisine başvuru yapamaz mıyım? Hayır, sadece birinde başvuru hakkınızın var olduğunu belirtmek isterim. Bunun haricinde tıbbi görüntüleme düzeyinde yine ağız ve diş sağlığı mezunları ağız ve diş sağlığına çalışmak üzere tıbbi görüntüleme teknikeri mezunları başvurusunu yapabilir. Elektronik fizyoloji ön lisans mezunları, patoloji laboratuvar teknikeri veya bunların dışında nükleer tıp teknikeri düzeyinde atama mevcuttur arkadaşlar. Sağlık teknikerlerinden radyoterapi ön lisans mezunları veya bunların da haricinde odyometri ön lisans mezunları, ilk ve acil yardım ön lisans mezunu, fizyoterapi rehabilitasyon ön lisans mezunu, fizyoterapist ataması da olacak. Aynı zamanda tekniker alımı da var olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Veya diyaliz ön lisans mezunları başvurusunu yapabilecek. Perfüzyonist teknikeri Veya bunların haricinde destek personeli, hayvan bakıcısı, destek personeli, temizlik görevlisi ataması yapılmış oluyor arkadaşlar. Farklı birimlerde çalıştırmak üzere farklı yerleşkelere alımlar yapılmış olacaktır. Aşçı alımı olacak. Yine Sağlık Kültür Spor Daire Başkanlığı'na görev almak üzere aşçılık dalından mezun olup MEB onaylı aşçılık sertifikasına sahipse başvurusunu yapabilecektir. Mutfak personel ataması olacaktır. Herhangi bir lise mezunu hijyen belgesine sahipse başvurusunu yapabilecektir. Hocam bu alımlardan sadece birinden başvurabiliyorum. Evet, sadece bir tanesine başvurunuzu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Puan üstüne göre atama mevcuttur. Mülakat olmayacaktır. Peki maaş durumları nasıl? Memur maaşını alıyorsunuz. Hatta kendi ünvanlarınızda zaman zaman memur maaşının da üzerine çıkabileceğinizi de belirtmek istiyorum. Destek personelleri dahi memur maaşını alacaktır arkadaşlar. 40 ile 45 bin lira arasında maaşı mevcuttur. Hocam çakılı kadro mu? Daha fazla tayin isteme durumumuz olmuyor mu farklı yerlere? Üniversitelerde çakılı kadro mevcuttur arkadaşlar. Ama daha sonrasında üniversiteler arası tayin isteme durumu söz konusu olabilir. Şu an yürürlükte değil. Hatta bazı üniversiteler bunu yapıyor ama net bir resmi yazı olmadığı için bir şey söyleyemiyoruz tabii ki. Ama çok yüksek bir ihtimalle çakılı kadrodan ziyade tayin isteme durumları da getirilecektir diye tahmin etmekteyiz arkadaşlar önümüzdeki süreçte. Hocam peki ben buraya başvurumu yaptım. Sağlık Bakanlığı ilanı çıktı. Sağlık Bakanlığı alımına başvuru yapabilir miyim? Normalde aynı pozisyonda farklı bir yere sözleşme olarak geçmeye çalışıyorsanız arkadaşlar bir yıl bekleme süresi, yani istifa ettikten bir yıl sonra geçmiş olması lazım. Aksi takdirde kabul görmeyebilir. Ama onun haricinde diğer farklı bakanlıkların atamalarına veya işte Adalet Bakanlığı alımlarına, İçişleri Bakanlığı alımlarında herhangi bir problem teşkil etmiyor. Üniversiteye atanmış olsanız bile farklı yerleşkelerde atama şansınızı yine devam ettirebileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Evet, umarım her şey gönlünüzce olur. Uygunsanız muhakkak değerlendirin. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.